Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Bakalım arkadaşlar nereye gidiyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki telliye doğru gidiyoruz.
İki telli.
Yolu da şöyle bir çek.
Ne alacaksınız beyefendi üç tekerlekli?
Önce bir yolu çek.
Ne, neydi o elektrikli aracın ismi?
Şu an Zeytinburnu yolundayız. İki telliye doğru gidiyoruz. Elektrikli araç bakacağız kendimize.
Elektrikli.
Kral marka düşünüyorum. Ben beş yıldır elektrikli araç kullanıyorum. Elektrikli araç da size tavsiye edeceğim. Yakın mı çok çekim yoksa uzak mı? İyi mi?
Çok güzel çekiyor. on numara beş yıldız.
Güzel mi? Güzel mi? He. Elektrikli araçta size tavsiye edebileceğim araçlar bir numarada Kral, iki numarada Yuki, üç numara Küba, dört numara ise S T Max var. En fazla tavsiye ettiğim marka Kral, bir numara Kral. Zaten isminden de belli. Kaliteli oluyor. Biraz fiyat farkı oluyor ama performans açısından en yüksek araç. Bugün gidip bakacağız. beş binlik motor vardı, sattım. sekiz binliğini diyeceğim. yedi binlik var, bir de sekiz binlik var. En güçlü en son model sekiz binlik. Bakacağız, bulabilirsek alacağız.
Bugün bugün bakacağız ama alacağız.
İnşallah, inşallah.
Evet, bulabilirsek.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Biraz da yol çek.
Hadi hayırlı olsun.
Kameraman Bekir Baba, bakalım güzel bir çekim, güzel bir çekim yapabilecek mi?
Hayırlı olsun. Ha.
Hayırlısı olsun bakalım.
Fot fo fotoğrafı Bakır abi.
İstediğimiz aracı bulabilecek miyiz bakalım. O da hayır, o da hayırlısı bakalım. Önemli olan o. Stop. Evet arkadaşlar, binaya geldik. Bakın. Yuki yazıyor. Oradaydı, geçti biraz. Binanın başında Yuki yazıyor. Şimdi gidince de gösteririm size. Bayağı yarım saat, yarım saat kırk beş dakika falan sürdü herhalde yolculuk. Ama sonunda geldik. Oraya giriş yapacağız birazdan. Bunların ana markaları Yuki de. Biz daha çok Kral tercih ediyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Binanın burada da girişi var sanırım. Ha, buradan giriş yapacağız. Heh, bak arabaya atmışlar bir tane.
Yatmışlar gidiyor valla.
Bak. Yuki atmış arabaya. Biz de bu şekilde atacağız. Bizim araba kapalı kalsa da bakalım.
İnşallah.
Nasıl koyacağız için o da mesele.
Fark etmez.
Girersin.
İman abi diyor fark etmez.
Her türlü.
İman abi.
Şöyle durdurayım mı?
Al. Çek peki.
İşte Yuki Plaza'nın önündeyiz arkadaşlar. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Binanın yalnız büyüklüğüne bakar mısınız? Şöyle bir göstereyim. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Ha, şurayı da göstereyim size araçları. Motorları üst üste nasıl yığmışlar bakın. Parçalarını. Sadece ön iskeletleri var kutularda. Öyle şeyde. Çok güzel. Hadi girelim.
Hadi gidelim.
Hadi girelim. Hadi, hadi girelim.
Ya ben şeyi bulamadım.
Ne oldu ya?
Şeyi bulamadım ya.
He.
Neyi bulamadım biliyor musun?
He.
Hadi gel. Süleyman abi bekleyelim beraber. O çıkıyor galiba. Çıkıyor çıkıyor. Süleyman abi gelsin beraber gidelim.
Dınk. Neyini kaybettin sen ya?
Vallahi bir şey kaybettim.
İstiyorsun da. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz da çıkıyoruz. Merdivenlerden. Nereye kadar çıkacağız bilmiyoruz. Aha, benim istediğim marka geldi burada. Abi burası. Ama ne, nerede gideceğiz? Devam edelim bak. İçeri girdik. Girer girmez yukarı çıkıyoruz vallahi, bilmiyoruz şu an nereye gidiyoruz. Neden asansörü kullanmadık ki? Teknik servis. Teknik servis. Evet arkadaşlar. Teknik servis araçlara bakıyoruz. Bak bu A T V. Gel abi gel. Hep böyle bir A T V olsun istemiştim ha. On numara değil mi bu?
Menecik bir motor.
He?
Menecik bir motor.
<laughs> Çok pahalı. Ben bunları çok seviyorum.
Bak.
Serkan bundan sen al Serkan.
Vallahi alacağım ya. Bunlardan da bir tane alalım.
Bunu, bunu beğendin mi?
Oo.
Oo,
Oo.
Aha bak burada ne var.
Bu daha güzel değil mi?
Bak burada ne var.
<laughs> Burada ne var? Vallahi bu daha güzel. Abi biz onu ne? Çocuk oyuncağıymış o ya. Ama o, o benim için daha güzel, daha kullanışlı.
Ufak bunlar.
Ufak daha zevkli.
Çok güzel, çok güzel. Bak bak.
Serkan bu ne? Elektrik. Üç tane kutu var.
Bu ne abi?
Üç tane kutu.
Abi bu ne?
Motor.
Buna bineceksin.
Evet. Çocuklar mesela.
Bu da, ama bu çok güzel bak, kabinli.
Vallahi güzel.
Aa, kapısı da var.
Güzel vallahi güzel.
Tam triportör.
Çok beğendim.
Değil mi?
Vallahi beğendim. Selamünaleyküm. Abi ben bu kabini çok beğendim. Bu onun kral markası var mı böyle bir şey? Kralın yok değil mi?
Kralda hiç kabin yok abi herhalde. Hiç görmedim.
Ayağım kalkmıyor. Aynı. Aynı. Şimdi sen Çinli gibi konuştun.
Yok yok öyle değil o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar, işte burada heykelleri var. Çin'le beraber çalıştıkları için burada Çin heykelleri var. Gelin bizim almak istediğimiz araca bakalım. Şimdi araçları göstereceğim size. Bizim aldığımız daha yarın teslim olacak olan araç. Bugün denemelerini yapacaklarmış.
Sürüş testi.
Sürüş testi yapacaklarmış. Şunu göstersene İman abi. Tek ayaklı. Yarış motoru gibi motorlar var.
Hepsini çektim.
Şu araca bakar mısın? Şu. Şu araca bak.
Serkan içeri gir. İçeri gir Serkan. İçeri gir Serkan. İçeri gir.
Geçemezsin, geçemezsin.
Açılmıyor kapısı.
Bak göster sadece, yeter.
Serkan şimdi sen otur peki bunu, bunu alıyoruz de.
İşte bizim seçtiğimiz araç bu.
Evet otur şimdi.
Gel yakına gel İman abi. Sesimiz duyulmaz. Ben çok beğendim. Tam istediğim sekiz binlik araç bu. İstediğim aracı buldum burada. Rengi dahi aynı.
Vişne çürüyor.
Vişne çürüğü. Burada güç vitesi falan var. Yarın teslim aldıktan sonra deneme sürüşü yapacağım. Tamam. Sen gene çek arkaya doğru komple göster. Güzel.
Güzel araba ama ha. Hayırlısı inşallah güle güle kullanmak nasip etsin Allah.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, araç kamyondan indi. Şimdi getirdiler. Bir saat kadar oldu araç ineli. Biz tahta kestirmiştik. Buraya tahta koyduk. Gel bu tarafa. Tahta kestirmiştik. Buraya tahtaları yerleştirdik. Şöyle bir bagajı var. Kutu içinde şunları getirmişler. Bunları açtım baktım. Şarj aleti. Bir de şöyle bir şeyler geldi. Bir bijon anahtarı var. Bunun da içine baktım. Bunda da normal İngiliz anahtarı var, iki üç tane. Tekeri sökmek gerekirse diye.
Bu güç.
Gösterge göster.
Şu güç vitesi. Geriye aldığınızda daha güçlü gitmesi için. El freni. Onu herkes bilir zaten. Hız göstergeleri. Kornası. Işık. Bu selektör atmak için. Diğer araçlarda yoktu. Normalde vitesli değil ama şuradan H'den tek isterseniz vitesli olarak kullanabilirsiniz. Daha hızlı gitmek için. Bu da ileri ve geri. D ve R.
Şurada da ışık var.
Işık mı var?
Işık da burada.
Ha, ışığı da buradan açabilirsiniz. Kısa, uzun.
Burada.
Şimdi ayrıca şöyle bir şey göndermişler. Bu da kilidi. Araç bu. Son modeli zaten sekiz binlik söylemiştim oradayken de.
Motor.
Anahtarı verdiler. Kendi anahtarlığımıza taktık. Daha sürüş testini yapmadık. Araç indiği gibi burada. Şimdi sürüş testi yapacağız.
Motorunu göstereyim mi? Motoru büyük.
Araçtan indirirken çekmedik. Ben burada değildim.
Motoru çok büyük.
Motoru da çek, her şeyi çek. Sağdan soldan gel. Ve aleykümselam. Gel atla yanıma gel. El frenimizi indiriyoruz. Ve gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs>
Yol tutuşu iyi.
Arkadaşlar şu anda test sürüşü yapıyorum. Hani biraz bana tuhaf geldi tabii ilk sürdüğüm için. beş binliğe alışmışım. Çok güçlü geldi. Daha basmadan gidiyor gibi. Çok yavaş basmak istiyorum. Ama çok hızlı. Oo, vallahi çok iyi.
İleriden döneriz.
Ciddi anlamda çok iyi arkadaşlar. Çok kullanışlı. Şu anda daha araçtan indi. Onlar test sürüşlerini onlar fabrikada yapmışlar. Ben ilk defa biniyorum şu anda. Gerçekten çok iyi. Nereden dönelim?
İleriden döneriz.
Ha, gerisini de tanıtacağım.
Yeri kamyon gibi yanıyor.
Geri yanaşırken kamyon gibi bir ses çıkıyor. Güçlü. Şimdi burada geri yanaştırmayı göstereceğim. Şuradan biraz. Şimdi geriye takalım. R'yi gösteriyorum. Bakın R'ye bastım. Direkt ötmeye başladı. Gördüğünüz gibi ötüyor. Tekrar D.
Taksi var.
Taksi olsun. Bir şey olmaz.
Bas gene.
Evet, gördüğünüz gibi son gaz gidiyoruz. Şarjı gaz basıldığında gösterir. Normaldeyken hep yüzde yüz gösterir. Bunun olayı budur zaten. Bakın bastığımda yüzde yetmiş olduğunu görüyorsunuz.
Eski, eski makinede de öyleydi. Bunda da o şekilde. Ben çok beğendim. Sadece bir eksiği var. Hep artı yönlerinden bahsettik. Biraz da eksi yönlerinden bahsedeyim. Bu güç vitesini hemen altıma koymuşlar. İki kişi binerken biraz sorun oluyor. Zaten tek kişi binilmesi gerekiyor normalde. Bunu biraz ileri almak lazım. El freniyle yan yana. Burada biraz sıkıntı. Bir de üstünde brandaları yok. Bu Yuki'lerde oluyor genelde. Kral markalarda olmuyor. Bir de o sıkıntı. Onu da yaptırabilirsiniz. Sorun değil. Şu biraz sıkıntı işte. Bunu da aldırabilirsiniz. Yani pek bir sıkıntısı yok. Genel anlamda ben aracı beğendim. Tavsiye ediyorum herkese. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.